Peki ağaçlarda biz budama yapıyoruz. Normalde ağaçlar doğal orman döngüsü içerisinde doğal dal budaması dediğimiz bir oluşum gerçekleşiyor. Doğal dal budamasında ışık görmeyen ağaçların dalları kendi kendine düşüyor. Yalnız böyle orman kenarlarında, yol kenarlarında doğal dal budaması olmuyor. Niye? Doğal dal budaması olması için ışık görmemesi lazım. Gördüğünüz gibi şu ağacın bütün dalları ışık alıyor. Işık alan dallar kesinlikle kendi kendine düşmez. Ne yapar? Büyüdükçe büyür. Peki bunların bizim için nasıl bir zararı var? Eğer yangın çıkarsa o dala bulaşıyor, o daldan o dala, o daldan o dala, daldan dala, daldan dala derken bütün ağaçları, bütün ormanı sarıyor ve tepeye çıkıyor. Tepeye çıkan yangın bizim için en tehlikeli yangınlardan birisi. Söndürülmesi oldukça zor bir yangın. O yüzden biz tedbir olsun diye özellikle yol kenarlarındaki ağaçların üçte birlik kısmını yangın atlamaması için buduyoruz çocuklar. Yalnız budama yaparken hastalık arızı olmuş, mantarlı, böcekli ağaçları budamamaya dikkat ediyoruz. Neden? Budadığımız zaman o ağacın hastalığa karşı mücadelesini daha zayıflaştırırız. O sebeple daha çok sağlıklı bireyleri buduyoruz. Budama yaparken gövdeye teğet olacak şekilde alttan 1/3'lük kısmını buduyoruz. Hedefimiz ne? Yangının yayılmasını engellemek. Arkadaşlar ormanda iş yaparken güvenlik tedbirlerini, iş güvenliği tedbirlerini mutlaka alıyoruz.
En sağlıklı yemek.